Merhaba arkadaşlar. Bugün Miraç'la Minecraft videosu çekiyoruz. Kazmam. Şuradan girsem ne olur acaba? Bunu ellemeyin ha. Benim. Bismillah.
Onun telefonu kırık mıydı? Ya bunun şeyi kırık mıydı?
Biz ananı bacını.
Baba.
Dı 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 dı.
Sana bunu alsana bana.
Neyi?
Miraç.
Kosmayı.
Miraç selam ver.
Bana alsana.
Ya o benim ya. Ya ağlama ya. Ne görürsen alıyorsun.
Babamı istiyorum oynuyoruz arkadaşlar. Benim ben. Tamam niye?
Ya atıyorum bunu ya. Oynamıyorum. Bunu oynamayacağım.
O benim de.
Eve çıkmak yok. Hira alsın. Paylaşarak kullanak gel.
Bana sen bunu.
Şimdi al. Şimdi sen al.
Bana.
Paylaşarak oyna. Oğlum. Niye bugün? Beni mi döveceksin? Gergedan. Hadi al git al. Ya acıtmıyor. Arkadaşlar gergedanın kasasını veriyor. Ver ya.
Dört toprak mı? Annem kızı. Yok mama.
Arda abim küfür veriyor. Siktir. Tamam dur. Evet.
Şimdi hadi.
Dümbüğün şeyini ver.
Onu Miraç'a böyle tak tak yap. Acı onun başı.
Oo. Hop. Onu seveyim. Babis al gergedan. Ananı. Al gergedan sev. O sekti. Oha! Oha! Ne buldum?
O İran'ın.
O benim.
İran'ın lan o. Dursana.
Bu ne ya?
Ya kız bu.
İran bu ne?
Hazine.
Bu bana ver bana.
Yok. Evet arkadaşlar. Anasını ağlatacağız.
Kamerayı yaklaştırdım he.
Lan niye kırılmadı bu? Dozer çıktı bizimki.
Evet arkadaşlar.
Dur elimi.
Kanka yakınlaş.
Tek elle tutmam gerek. Allah. Ya Allah. Hay isabetim.
Tut şunu bir. Tut.
Evet arkadaşlar. Gergedanlık zamanı geliyor.
Oha.
Anasını bir sevdin lan.
Yok lan ağla.
Tövbe tövbe.
Barut koktu lan.
Ver.
Barut.
Allah razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Barut kok. Aha pompalı mermisi.
Onu bana ver, o bana lazım. Bak özel eşyaları hadi. Özel eşyalar.
Burada arayacağımız her şey var. Şuradan şey akıyor. Su akıyor. Görüyorsanız var ya.
Video çekiyor.
Aa bizim benim gergedanlık aletimi buldum. Elim.
Merhaba gergedanlı. Lan.
Ah. Ha hoş.
Kedi sesi duyuyor musunuz lan?
Köpek. Uuu kırıldı. Bu aleti kim terk etmiş? Evet. Çık. Seni seviyorum yazıyor. I don't like you. Oha kırdım.
Arkadaşım bende var.
Mira.
Arkadaşım bende var.
Esar şunlar bende var.
Tek. Aa kırdım lan.
Çaktırmayın.
Lap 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 lap. Lan telefonu nasıl Ver kafanı.
Kafanı.
Kafanı göster lan.
Bunlar benim. Bu benim. Bu benim.
Oldu.
Nereye ne geldi?
Nereye geldi? Aç bir gözünü.
Lan yapma. Kanıyor herhalde. Arkadaşlar video Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Küfür ediyorlar. Videoyu durduruyoruz. Küfür ediyorlar.
Bay bay.